Yerli ve Milli Projeler kanalımızdan herkese merhaba. Yerli otomobil TOGG'un fiyatı belli oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan yerli araba için konuştu. Halkımızın cebini sıkıntıya sokmadan alabileceği otomobil olacak demişti. TOGG CEO'su Gürcan Karakaş C segment SUV ile rekabetçi olacak. Aracın en boş paketinin 600 bin Türk Lirası olacağı tahmin ediliyor. Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu'nun, TOGG, Bursa'nın Gemlik ilçesindeki üretim tesisinin inşaat çalışmaları hızla sürüyor. 27 Aralık 2019'da gerçekleştirdiği Yeniliğe Yolculuk buluşmasından bu yana aldığı mesafeyi ve 2022 yılı hedeflerini Bursa'nın Gemlik ilçesindeki tesisinde düzenlenen toplantıda paylaştı. Ön gösterim araçlarının Türkiye'ye ve dünyaya tanıtılmasının ardından 2 yıllık süreç geride kaldı. İlk aracın piyasaya çıkışı hakkında açıklama. TOGG Üst Yöneticisi, CEO Gürcan Karakaş, planlar dahilinde hedeflere adım adım yaklaştıklarını belirterek, tesisimizde toplamda 250 robot olacak. Temmuz 2022 sonunda deneme üretimlerine başlayacağız. 2022 sonunda da ilk seri üretim aracımızı banttan indireceğiz. Homologasyon testlerinin tamamlanmasının ardından da 2023 yılının ilk çeyreğinde C segmentindeki ilk aracımız SUV pazara çıkacak, dedi. Karakaş, toplantıda yaptığı konuşmada, Gemlik tesisini lansmandan bu yana geçen süre içerisinde sıfırdan yavaş yavaş oluşturmaya başladıklarını ve kaba inşaatların bittiğini bildirdi. Tesisteki ekipmanların da yerleşmeye başladığını aktaran Karakaş, boyahanesinden ve bazı robot hatlarına kadar yerleşmeye başladı. Bu senenin sonunda istediğimiz yerde miyiz? Evet. Önümüzdeki sene ortasında tesisin ekipmanlarının kurulumu tamamlanacak. Ağustos'ta deneme üretimleri başlayacak. Deneme üretimlerinden sonra Kasım başında bizim süreçlerin verifikasyonu diye tabir ettiğimiz, sağlanması ve dondurulması süreci yaşanacak.
Onlar da sertifikasyonumuz tamamlandıktan sonra 2023'ün ilk çeyreğini bekliyoruz. Ondan sonra da satışa başlayacağız, ifadelerini kullandı. Mühendislik tarafından bakıldığında da artık sadece bir otomobilden bahsedilmediğini belirten Karakaş, otomobilin akıllı cihaz kısmını geliştirmeye başladık. Tedarikçilerimizi seçtik. Tedarikçilerimizin %75'i ülkemizden. %51'lik gerçek anlamda yerlilik sağlayabilecek bir şekilde yolun başından itibaren çalıştık ve bunu hayata geçiriyoruz. Şu an çarpışma testlerini, dayanıklılık testleri, performans testlerini yapıyoruz. Mühendislik geliştirme süreçleri içerisindeki süreçleri adım adım profesyonel bir şekilde uyguluyoruz, diye konuştu. Batarya için çalışmalara başlandı. TOGG CEO'su Karakaş, batarya konusundaki gelişmelere ilişkin, 2022 sonunda bataryamız yerli olacak dedik. Farasis ortaklığında Siro'yu kurduk. Geçtiğimiz yıl tam bu zamanda, Ekim 2021'de ekipman kurulumuna başlayacağız dedik, başladık. Hızlı ve yaygın altyapı oluşumuna destek için TOGG Akıllı ve Hızlı Şarj Çözümleri Anonim Şirketi ile hazırlıklara başladık ifadelerini kullandı. TOGG ve Farasis Enerji ortaklığında enerji depolama çözümleri geliştirmek üzere kurulan Siro'nun yerli batarya hücresi, modülü ve paketi üretilmesinde öncü olacağını ifade eden Karakaş, Siro'nun Türkiye ile birlikte çevre ülkelerde de otomotiv ve otomotiv dışı sektörlerde iş ortağı olacağını söyledi. Fiyata dair ilk ipucu geldi. Karakaş, TOGG'un fiyatına ilişkin bir soru üzerine şunları kaydetti. Rekabetçi olabileceğimizi düşünüyoruz. Biz yola çıktığımız andan itibaren, 2023'te pazara girdiğimizde ülkemizde en fazla satılan C segment SUV'ların elektrikli araç olmayacağını düşündüğümüzden dolayı içten yanmalı araçlardan pazar payı almamız gerektiğini bilerek her şeyi planladık. Dolayısıyla günümüzde RC segmentinde bir SUV'un rekabetçiliğiyle rekabet edebilir misiniz diye sorarsanız, evet, rekabet edebiliriz. Yerli arabamızı destekliyor musunuz? Sizce fiyatı ne kadar olmalı? Yapılan çalışmalardan memnun musunuz? Yeni logo tasarımını nasıl buldunuz? Daha fazla içerik için kanalımıza abone olun. Sağlıcakla kalın. Selam ve dua ile.